Selamünaleyküm arkadaşlar. Serkan dayımızın kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün temel kazılıyor komşuların. Aşağı yukarı 20 tane traktör var. Bu traktörlerin toprak doldurma hızının çekimini yapacağız. Hızlı bir şekilde şey yapılıyor. Paldır küldür. Kışlanın bütün traktörleri toplandı. Burayı toprağını çekmeye uğraşıyorlar. Ben de onun videosunu çekeyim yani. Zaten bir amukta bir kepçede doluyor ha. Şimdi. Ne diyorsun hala? Dur.
Ayran bir de istiyor Sefa.
Millete ayran mı getireceğim?
He he al.
Dur bakalım. Şöyle. Kepçeci bilen diyor arkadaşlar, bu kadar kalabalık motoru siz nereden buldunuz arkadaş? Ben o kadar motor buldum ama normalde 5 motoru geçmiyordu, şimdi 10-15 motor. Sizin burası çok güzel tutkun diyor yani. Bu arkadaş da Merdivenli. Bu türlü her türlü harfiyat işini yapıyormuş yani. Telefon numarası daha orada. Şu arka tarafta telefon numarası yazıyor yani.
Kepçeyi hiç boş bırakmıyorlar arkadaşlar. Kepçe paso çalışıyor. <laughs> Saatlik olduğu için demek ki saatlik ücretleri pahalı. O yüzden kepçeciye nefes almak yok. Maşallah arı gibi ya, arı gibi, arı gibi. Tamam benim motosikletine vurman. Bizim emmoğlu. Telefonu gelmeyince duramaz bak şimdi telefonu ile görecek. <laughs> Videoyu beni çek diye bağırıyor oradan. Kolay gelsin, kolay gelsin. Kaç traktör? 10-15 traktör var illem ya. Ben de sayayım diyorum da habire giden gelen. Ama Serdar'ın yine ağırları koy, ağırları. <laughs> En ağırlarını sana koyuyor. <laughs> Var mı, var mı? Bir de güneşi arkasına alalım ya. Bir daha şu yandan alalım. Dur. Gel Aslı'nın sabah da bir bela oldu burada ya. Oo sen. Adam bile şaşırdı ya. 5 motoru geçmiyordu ya <laughs> Nereden buldunuz bu kadar motoru diyor. <laughs> Ben 10 motoru bir arada hiç görmedim daha bu yaşıma geldi diye. Vallahi. Bu tarafa, bu tarafa gel gel bu yana. Ne yandı? Duyuyor mu? Sana diyor samanı o yanına dökmesin diyor. Başka yere döksün diyorlar samanı samanı. Samanı nereye dökecekler? Samanı oraya dökmesin diyor Mehmet abi. Eve götürüyormuş o, eve eve. Fazla oynaşma, fazla oynaşma. İki kepçede doluyor arkadaş.
Var mı, var mı? Ali bak bizim motorun karnını doyur bak. Motorun karnını doyur karnını. Bu mu lan şeyin Faruk Yavuz'un ramı? Doldu doldu. Kepçeciye bir sigara içim molası dahi vermiyorlar.
<laughs> Bir de bunların boşaltma yerlerini göstereyim. Ben bir de orada da bir hummalı çalışma var arkadaşlar. Şimdi oraya gideyim. Orada da boşaltma yerlerini çekelim yani. Evet, burada da arkadaşlar dökülen yerlerde kepçeyle burada da buralara dökülüyor. Bir kepçeyle motor da burada çalışıyor. Aynı bir şirket işi kardeşim. Kepçe burayı da öyle dola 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 dola. Bayağı yere gelmiş o. Vallahi. Kafa kafa kafa. Gel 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 Yusuf şu gel. Sen de sökeydin ya kapakları.
Ne Serkan abi?
Kapakları sökeydin ya.
Az alın ya.
<laughs> Ha o zaman az alıyor hele.
Fazla oynaşma, fazla oynaşma. Tamam, tamam. Ağır git. Ağır git, ağır git. Abi dereyi bayağı doldurmuş ya. Şuna bak hele, ağacın neresine gelmiş la. Vay yavrum vay. Buraya herhalde bir 100-150 kamyon gelmiştir herhalde ya. Ne toprak varmış o. Te. Solla. Tamam, tamam, var mı? Olur, olur, bizim motorumuz geliyor. Yani benim tıngır tıngırım benim. Tırtırım benim. Ağır ağır git, bizim Ramuk aşar bak. Ağır ağır gel, bizim Ramuk aşar bak, aşar. Sallanıyor vallahi. Bak, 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 bak.
Tamam. Çukurlara yavaş gir, aşacak. Vallahi aşacak, sallanıyor. Ne oldu? Kapağı mı açacağım? Bizim Rambo'nun şey tekerleri yüksek ya, milletinki gibi değil. Kaçmaz demeyeceğim oğlum, dikkat et yani. Rambo kaçtığı zaman 5 para.
Ya
He?
ya şurada eksik ya.
Niye açık oldu? Tamamlattık ya. Ağır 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 ağır. Tamam. Buranın işi bitmedi arkadaşlar. Bugün bu temel kazma akşama kadar sürer çünkü bayağı büyük yer kazılacak. O yüzden videomuzu kapatalım. Serkan dayınızdan selamlar. Bugünkü içeriğimiz de böyle olsun. Hummalı çalışma akşama kadar sürer. Hızlandıracak olmazsa videoyu bitirmeyin de şuradan şey yapalım. Bayağı bir videonun sonuna şöyle koyacağım, hızlandıracağım videoyu. Gelip geçenleri hızlı hızlı tırıl tırıl gelip geçtiğini videosunu çekelim arkadaşlar. Ondan sonra da videoyu kapatacağım.